Lütfen. Ee, bu arada şeyle ilgili çok soru geliyor. Egomolcu Mida için teşekkürler babacım. Eyvallah. Ee, şeyle ilgili çok soru geliyor bana. Pokemon Go oynuyor musun? En güçlü Pokemon'un nedir? Gibi sorular geliyor. Bilmiyorum, ben bunun dışarıdan yayınını yapmak istiyorum. Otoran. Puh! Ben bunun yayınını yapmak istiyorum dışarıdan. Nasıl yaparım bilmiyorum. Ee, ama şuradan göstereyim bakayım görülecek mi? Focus. Motherfucker focus. Fuck.
Oh yeah.
No focus, I'm sorry. Light on me. İyi, en azından eskilerden birisi. Eski muhabbetlerimiz. <laughs> doksan beş kiloysa sıkıntılı. doksan beş kiloysa sıkıntı. Teşekkür ederim başın için. Eskiden e, şimdi bilmeyenler gerçekten atar olduğunu zannedecek. Bu şey muhabbeti abi.
Selamünaleyküm, nasılsın?
E, bir ara bana böyle bir bağış gelmişti ciddi ciddi. Onun muhabbeti hala devam ediyor. Cahkavatçım dokuz ay için teşekkür ediyorum. E, en güçlü Pokemon'um şu anda yedi yüz seksen C P ile Hypno. Via Melon. Hoş geldiniz beyefendi. Hypno. E, ardından yedi yüz on'la Hypno. altı yüz yetmiş bir ile Hypno.
Selamünaleyküm, nasılsın, iyi misin?
Çünkü Jeşov Ferit'in aşçısı beyefendi Burak Beyciğim, teşekkür ediyorum ona için. Baltaları esirgemeyelim. E, çünkü Jeşov Hypno'larla dolu, Hypno'larla değil Drowsy'lerle dolu. Her yer Hypno. Golbat'ım var altı yüz yirmi üçlük. Pidgeot var altı yüz on üçlük. beş yüz yetmişlik Jinx'im var. Seadram var. Pidgeot'um var. Ama Scyther'ım da var mesela ama üç yüz otuz. Scyther. Scyther! Scyther'ım var. Beedrill'im var. King, King, Kingler'ım var.
Selamünaleyküm, nasılsın, iyi misin?
Falan filan. Bunlar kötü herhalde. Ben de bilmiyorum. Yılan tıs. Tıs yılan. Ee, neden uzun zaman yayın olmadı? Geçen hafta biraz yoğundum. Ondan